Osmotik basınç su alma isteğidir ama neyden kaynaklanan su alma isteği? Çözünen taneciklerin meydana getirdiği su emme kuvvetidir. Dolayısıyla bir hücrede, bir çözeltide ne kadar çok ozmotik basınç varsa çözünen de otomatik olarak o kadar fazladır deriz. Şimdi çözünen ortam durumlarına göre bir hücre düşünün, tamam mı? Bunun bulunduğu ortam var. Eğer ki hücrenin içerisindeki çözünen oranıyla içerisine atıldığı çözeltinin oranı eşitse bu çözeltiye biz izotonik diyoruz. Tamam mı? Veya ortama, hücrenin atıldığı ortamın yoğunluğu hücre içerisine göre daha az ise buna hipotonik çözelti diyoruz. Hayır, bulunduğu ortama göre daha yoğun ise buna da hipertonik çözelti diyoruz. Tamam mı? Hemen örneklerini bakalım arkadaşlar. Mesela şimdi morla gördüğünüz hücre olsun. Morla gördüğünüz hücre. Bakalım. Şimdi yüzde ikilik bir tuz çözeltisi var. Atıldığı ortam yüzde üç tuz çözeltisi. Peki nerenin ozmotik basıncı daha fazla? Hemen gözümde şunu canlandırıyorum. Osmotik basınç çözünenden kaynaklı su alma isteğiydi ve dolayısıyla e, çözünen oranının fazla olması lazım. Bakıyorum hücrenin mi, bulunduğu ortamın mı? Bulunduğu ortamın daha fazladır. O zaman dışarı doğru ne çıkacaktır? Su çıkacaktır. Peki bu çözeltiye ne isim veriyorum ben? Hipertonik çözelti olarak ifade ediyorum arkadaşlar. Tamam mı? Hemen devam edelim. Bir diğer kavramımız o da şu. O da şu. Evet. İkinciye bakalım arkadaşlar. Dış ortamın osmotik basıncı ya da yoğunluğunu bir önce bakalım. Dış ortamın yoğunluğu hücre içerisine göre daha azdır. Bu durumda ben ne olarak ifade ederim buraya? Dış ortama daha az yoğun olduğu için, iç ortam daha yoğun olduğu için, bir dakika, evet. Şimdi içeri doğru ne girişi olacaktır? Su girişi olacaktır. Çünkü osmotik basınç neydi? Çözünen maddeden kaynaklı ne alma isteğidir? Su alma isteği olarak ifade ederiz arkadaşlar. Bu durumda bakalım hemen. Dış ortam hücreye göre hipotoniktir. Yani yoğunluğu daha düşüktür. Şu durumda ise arkadaşlar dışarıyla içerinin yoğunluğu aynı olduğu için osmotik basıncı da nedir? Aynıdır. Peki bu durumda neye dikkat etmemiz lazım? Bu durumda madde alışverişi olur mu derseniz evet olur.
Mesela tuz çıkışı olur mu? Olur. İçeri tuz girişi olur mu? Olur. Ama çıkan tuzla giren tuz birbirine eşit olduğu için hücre içi ile hücre dışı arasında bir yoğunluk farkının arkadaşlar oluşması söz konusu değildir. Ve böyle çözeltilere dış ortam hücreye göre nedir deriz? İzotonik olarak ifade ederiz. O zaman şuna bir bakalım. Hücre içi yoğunluk arttıkça osmotik basınç ne yapacaktır? Artacaktır. Derişim arttıkça bir çözeltideki o çözeltinin ozmotik basıncı artacaktır. Veya çözünen madde miktarı arttıkça o çözeltinin ozmotik basıncı artacaktır. O zaman bir hücre içerisindeki derişimle osmotik basınç grafiğini biz nasıl çizeriz? Doğru orantılıdır arkadaşlar. Tamam mı? Buna dikkat edelim. Peki hücre içindeki su miktarı artarsa nasıl bir değişim söz konusu olur? Bu sefer ters orantı vardır.
Azalır.
Tamam mı? Bu sefer ters orantı vardır. Neden ters orantı vardır? Çünkü arkadaşlar şöyle düşünün. Susadınız, su içerseniz su alma isteğiniz ne yapacaktır? Azalacaktır diye ifade edelim. Tamam mı? Şimdi hadi ozmotik basıncı bir tekrar edelim şöyle bakalım. Bir hücre kendisinden daha az yoğun bir ortama konduğunda içerisindeki yoğun maddeden dolayı, ozmotik basınçtan dolayı su almak ister. Buna biz ne deriz? Ozmotik basınç. Hemen örneği tekrar bir inceleyelim. Bir hücremiz var. İçerisindeki çözelti arkadaşlar yüzde altmış protein var. Çözünen protein. Çözeltide yüzde yirmi protein var. Peki nerenin ozmotik basıncı daha fazla? İçerinin. Doğru mu? Dolayısıyla ha şunu söyle, şunu söyleyebiliriz. Dış ortam da yine ne almak istiyor? Su almak istiyor. İç ortam o da su almak istiyor. Ama iç ortamın su alma isteği daha fazla olduğu için içeri ne girecektir? Su girecektir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Su daima osmotik basıncın yüksek olduğu yere doğru ne yapacaktır? Hareket edecektir. Hemen şuraya bir bakalım. Net, netleştirelim. Şimdi arkadaşlar şu gördükleriniz mor renkliler çözünen maddeler. A noktası olsun, A bölgesi ve B bölgesi olsun. Ve bu maddeler de hücre zarından geçemeyecek kadar büyük olsun. Nerenin ozmotik basıncı daha fazla? A'nın. Çünkü çözünen oranı daha fazla. Ozmotik basıncın fazla olması ne alma isteğini artırıyordu? Su alma isteğini artırıyordu ve bu tarafa doğru su geçişi olacaktır. Tamam mı? Tekrar ediyorum. Su daima ozmotik basıncın çok olduğu yere doğru ne yapacaktır? Hareket edecektir. Yine aynı şekilde iyice pekiştirelim. Bakın. A noktası ve B noktası. Nerenin ozmotik basıncı fazla? A'nın. B'nin ozmotik basıncı var mı derseniz evet var. Ama A'nın daha fazla olduğu için A'ya doğru ne geçişi olacaktır? Su geçişi olacaktır arkadaşlar. Evet. Bu da bir diğer kavram. Bir başkası. Hemen bir örnek bakalım isterseniz. Şimdi yukarıda verilen deney düzeneğinde hangileri gözlenir? Hemen bir. Bakıyorum. Öncelikle neye karar vereceğiz burada? En başta size söylediğim gibi.
E, e, maddenin zardan geçip geçemeyeceğine karar veriyoruz. Bakın su geçer mi? Geçer. Sükroz geçer mi? Hayır. Şimdi sükroz burada ne? Çözünen. O zaman şu e, beherin arkadaşlar ya da yapının işte deney düzeninde buranın ozmotik basıncı kaptan daha fazla. Doğru mu? Peki ne yapar? İçeri ne girer? Osmotik basıncın fazla olduğu yere doğru su hareket eder. Su içeri girer ve civayı şu şekilde hareket ettirir ve civa da ok yönünde hareket eder. Bir bakalım şimdi. Hangileri gözlenir? Civa seviyesinin ok yönünde yükselmesi. Olur mu? Olur. Kaptaki su seviyesinin azalması. Olur mu? Olur. Niye? Çünkü su nereye girecektir arkadaşlar? Sükroz çözeltisinin olduğu yere girecektir. Peki sükroz moleküllerinin kaba geçmesi olur mu? Hayır, olmaz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır. Şimdi dediğim gibi sorulara bakarken ilk önce arkadaşlar maddenin hücre zarından geçip geçemeyeceğine karar veriyoruz. Bakalım. Yine bir deney düzeni. Yarı geçirgen zar var. Saf su zardan geçer. Sükroz çözeltisi zardan geçemez. Sü-, e, sükroz çözeltisindeki sükroz diyelim. Peki bu noktada A'nın ozmotik basıncı mı fazla? B'nin. A'nın fazla. O zaman A, B'den A'ya doğru su geçişi olur. Neden? Çünkü su daima osmotik basıncın yüksek olduğu yere doğru hareket eder. Peki bakalım. A kolundaki çözeltinin yoğunluğu azalır. Evet, azalır. Niye azalır? Çünkü su geçiş, su geçtiği zaman sükrozun yoğunluğu azalacaktır. Ama şuna dikkat et. Şimdi hücre bu tip şeylerde sorularda hep şu kelimeler karıştırılır. Yoğunluk ve miktar. Şimdi A kolundaki sükroz miktarı derse değişir mi? Değişmez. Çünkü sükroz hücre zarından geçemediği için A'dan B'ye geçiş söz konusu değildir. Ama o zaman şöyle söyleyelim. A kolundaki sükroz yoğunluğunun azalması sükrozun B'ye geçişinden değil, B'deki suyun A'ya geçişinden kaynaklanır. Tamam mı? B kolundaki saf su miktarı azalır, doğru. B koluna sükroz geçer. Bu nedir? Yanlış bir bilgidir. Cevabımız bu durumda bir ve iki olur arkadaşlar yine. Tamam. Evet. Şimdi bakalım aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi osmotik basıncın azalmasına sebep olur? Peki osmotik basıncın azalması için bir, çözünen maddenin, çözünenin, doğru mu? Çözünenin, şöyle yazalım. Ne yapması lazım? Artması, e, osmotik basınç azalıyorsa azalması lazım. Ya da suyun ne yapması lazım? Artması lazım. Bir bakalım. Glikoz nişastaya dönüşüyor. İki durum var. Bir, glikoz azalır veya suyun neyi vardır? Artışı vardır. O zaman osmotik basıncı bu ne yapar? Azaltır. Şöyle yazdık. Peki nişasta glikozlara parçalanıyorsa su kullanılır mı? Evet, bu bir hidrolizdir. Su azalırsa osmotik basınç artar. Yağ asidi ve gliserol birleşip trigliserit ya da yağ ve su oluşturmuş. Peki su miktarı artarsa bu durumda osmotik basınç da yine ne yapacaktır?
Osmotik basınç da şöyle gene azalacaktır. O zaman cevabımız burada bir ve üç olur arkadaşlar. Tamam. Evet. Peki bir bitki hücresinde osmotik basınç durumlarından hangileriyle artar? Hangileriyle artar arkadaşlar? Bu sefer osmotik basıncı artar diyoruz. Nişasta sentezi varsa peki su açığa çıkar. Su açığa çıkarsa osmotik basınç azalır. Hipotonik çözelti içerisinde konulması. Yorum yapıyorum. Hipotonik neydi? Hücrenin içerisine göre daha az yoğundu. Peki içeri ne girer bu durumda? Su girer. Su girerse osmotik basınç azalır. Peki protein moleküllerinin hidroliz olması. Siz protein molekülleri hidroliz ne demek? Suyla parçalanma. O zaman sen bir hücrede protein moleküllerini hidroliz edersen amino asit miktarı artar, su miktarı azalır. Peki su azalırsa da osmotik basınç artar. Cevabımız arkadaşlar C şıkkı olur diyelim. Evet. Şimdi osmotik basınç umarım oturmuştur bu noktada değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim şuna. Hücre ile aynı yoğunluğa sahip çözeltilere izotonik çözelti denir. İzotonik çözeltilerde çözelti içindeki madde yoğunluğu hücrenin madde yoğunluğuna eşittir. Bu nedenle hücrede bir su verme veya su alma ya da hacim değiştirme osmotik basınçta bir değişikliğe ne yapmaz? Sebep olmaz arkadaşlar. Şimdi gelelim şuna. Şimdi bir hücreyi siz kendisinden daha farklı yoğunlukta bulunan çözeltilere attınız. Peki bunun sonucunda ne olacak? Bunun sonucunda arkadaşlar hücre ya su verecek, ya su alacak ya da herhangi bir değişikliğe uğramayacak ki üç tip çözeltiden bahsettik. Eğer dış ortam hücreye göre eşitse izotonik çözelti demiştik. Dış ortam içeriye göre daha az yoğunsa hipotonik, daha çok yoğunsa da ne olarak ifade ettik? Hipertonik olarak ifade ettik. Hadi şimdi bakalım. Plazmoliz dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Bir hücre kendisinden daha yoğun bir ortama konulduğunda su kaybederek büzülmesi olayına plazmoliz denir. Tamam. Bir hücre kendisinden daha yoğun, yani dış ortamın yoğun ne demekti? Çözünen oranı fazla. Yani hipertonik bir ortama konulduğunda osmotik basınçtan dolayı arkadaşlar dış ortama su verir. Çünkü dış ortamın osmotik basıncı daha fazla. Büzülür ve bu olaya biz plazmoliz deriz. Hücre içeriğine göre çözülmüş madde yoğunluğu fazla olan çözeltileri de hipertonik çözelti olarak ifade ediyoruz. Şimdi bakalım ekranda arkadaşlar. Bir bitki hücresindeki büzülmeyi görüyorsunuz. Dikkat eder misiniz? Ha, şimdi niye değişmiyor burada? Mesela şuraya bir bakalım. Şuraya bir bakalım arkadaşlar.
Şurası bitkinin bir hücresinin sınırı. Sarıyla gördüğünüz çeper olsun. Peki şuralar ise hücre zarı. O boyalı olan kısmın son yeri. Peki bakalım mı şimdi? Ne olacak? Buyurun. Bakın. Zar giderek küçülüyor. Ama çeper olduğu gibi kalıyor. O nedenle işte bitki hücrelerinde arkadaşlar plazmolizi biz şöyle ifade ederiz. Peki adım adım gidelim. Hücre su kaybederse, hücre su kaybederse, hücredeki su miktarı ne yapacaktır? Otomatik olarak azalacaktır. Peki iki, bu bir bitki hücresi ise zarla çeper arasındaki mesafe giderek ne yapıyor? Dikkat edin, artıyor. Doğru mu? Başka, başka ne? Çekirdekle hücre zarı arasındaki mesafe giderek ne yapıyor? Azalıyor. Çünkü zar içeri doğru çekildikçe kime doğru yaklaşıyor? Kime doğru yaklaşıyor? Çekirdeğe doğru giderek yaklaşıyor. Tamam mı? Şimdi plazmoliz olayı bu şekilde arkadaşlar. Hemen tekrar edelim bakın. Şu normal bir hücre. Peki şu da plazmoliz uğramış bir hücre. Dikkat eder misiniz? Normalde bak şurada zarla çepere yapışmış durumdayken şuraya bakalım. Bakın zarla çeper arası mesafe ne yapmış? Artmış. Tamam mı? Ayrıca zar içeri doğru, çekirdeğe doğru da ne yapmış? Hareket etmiş arkadaşlar. Tamam. Şimdi izotonik ortamda herhangi bir değişikliğe sebep olmuyordu. Hipertonik ortama attığımız zaman ise hücre su kaybederek büzülüyor ve biz bu olaya plazmoliz olarak ifade ediyoruz. Peki bitki hücrelerinde plazmoliz nasıldır? Bakın şu normal bir hücrenin hali, şu ise şu ise arkadaşlar neyin hali? Bak plazmoliz olmuş hali. Dikkat eder misiniz? Şurada da bir çekirdek olsun. Şöyle ortaya çizdiğim yapı. Tamam. Şöyle. Şimdi zarla çeper arası mesafe artmış. Zarla çekirdek arası mesafe azalmış. Peki organellerde bunu söyleyeceğiz. Koful dediğimiz bir organel var. Koful depo edilir. Bir bitkide su koful organelinde depo edilir. Peki bitki su kaybederse kofulun hacmi giderek ne yapacaktır? Azalacaktır. Buna da dikkat etmemiz lazım. Tamam mı? Önemli bir kavramdır arkadaşlar. Peki bakalım şimdi. Osmotik denge halindeki bir bitki hücresi hipertonik ortama konulduğu zamanla hangilerinin artması beklenir? Turgor basıncı, tabii bunu görmedik. Turgor basıncı artacaktır, su kaybedecektir. Ben özellikle şu, zar ile hücre duvarı arasındaki mesafe artar. Peki koful öz suyunun yoğunluğu. Şimdi buna dikkat edin. Kofulda bir çözelti var.
Kofulda bir çözelti var. Hücre ne veriyor dışarı? Hücre ne veriyor dışarı? Su veriyor. Doğru mu? Nereden veriyor? Kofuldan veriyor. Bu durumda arkadaşlar koful öz suyunun yoğunluğu giderek ne yapacaktır? Artacaktır. Çünkü kofuldaki su miktarı azaldığı için cevabımız burada bir, iki ve üç olacaktır arkadaşlar. Tamam. Geldik deplazmolize. Deplazmoliz ne? Deplazmoliz ise dikkat. Plazmolize uğramış bir hücrenin, plazmolize uğramış bir hücrenin saf suya ya da kendisinden daha az yoğun, yani nasıl bir çözeltiye? Hipotonik bir çözeltiye konulduğunda su alır mı? Alır. Su alarak eski haline gelmesine deplazmoliz denir. Ama burada şuna dikkat edeceğiz. Lütfen dikkat. Şöyle bir şey yok. Normal bir hücreyi hipertonik ortama koydunuz. Su almaya başladı. Buna biz, buna biz deplazmoliz demiyoruz. Deplazmoliz olabilmesi için evvelinde hücrenin ne olmuş olması lazım? Plazmoliz. Yani su kaybetmiş olması lazım. O nedenle tanıma dikkat eder misiniz? Neyle başlıyor? Plazmolize uğramış bir hücrenin hipotonik bir ortama konulduğunda kaybettiği suyu geri alarak şişmesine deplazmoliz diyoruz işte. Bu çok önemli. Tamam mı? Eski haline geldi, deplazmoliz biter. Peki bu noktada hücre içeriğine göre çözünmüş madde yoğunluğu az olan çözeltilere de hipotonik çözelti olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Deplazmoliz durumuna gelmiş bir bitki hücresi hücre duvarını tekrar doldurur. Yani hücre zarı bakalım plazmolize uğramış bir hücreydi. Hücre su alarak tekrar eski haline geldi. Peki adım adım sayalım. bir. Deplazmolizde canlıysa hücre metabolizma hızlanır. Doğru mu? Hücre şişer. Peki bitki hücresi ise zar ile çeper arası mesafe azalır. Koful hacmi artar çünkü su burada depo edildi. Kofuldaki su miktarı artar ama koful öz suyunun, kofulun içerisindeki çözeltinin yoğunluğu ne yapar? Azalır. Bu da önemlidir. Bakın, plazmolize uğramış bir bitki hücresi görüyorsunuz. Tekrar eski haline gelmiş ve deplazmoliz. Tamam mı? Dikkat! Eski haline geldiği an deplazmoliz olayı da ne yapar? Biter. Peki daha da çok su almaya devam ederse. Mesela eski haline geldi ama hala dış ortamla iç ortam arasındaki yoğunluk eşitlenmedi. Arkadaşlar bu sefer turgor basıncı devreye girer. Hücre içerisindeki suyun hücre zarına ya da çepere yaptığı basınca turgor basıncı diyoruz. Suyun, bak çözünenin yaptığı basınca aslında osmotik basınç, suyun yaptığı basınca ne diyoruz? Turgor basıncı. Dolayısıyla turgor basıncıyla osmotik basınç birbirine nedir? Birbirine ters orantılıdır. Tamam mı? Peki bir bitki ya da bir hayvan hücresi, bir hücre aşırı derecede su alırsa, hayvan hücresi ise patlar.
Ne deriz buna? Hemoliz. Tamam mı? Ama bitki hücresi ise hücre duvarı bulunduğu için patlamaz, turgor durumuna geçer deriz. Peki turgor durumu sayesinde bitkiler çok iyidir. Çok önemli yararları vardır. Mesela otsu bitkilerde destekliği sağlar. Bir iskelet sistemi görevi görür. Stomaların açılıp kapanmasını sağlar. Gaz alışverişi ve terleme için. Detayları bitki biyolojisinde. Küstüm otu gibi bitkilerde hareketi sağlar. Veya böcekçil bitkilerde hareketi sağlar. Tamamen turgor basıncı dediğimiz olayla ilgilidir bu durum arkadaşlar. Tamam mı? Bakalım bir. Bitki hücreleri hipotonik ortamdan osmoz yoluyla fazla miktarda su alarak kofullarını şişirirler iyice. Koful ile beraber iyice büyüyen hücre, hücre duvarına doğru baskı yapar, hücre duvarını esnetir. Buna da arkadaşlar turgor durumu olarak ifade ederiz. Bakın plazmolize uğramıştı. Eski haline geldi. Daha da çok su aldı arkadaşlar. Buna da e, ne olarak ifade ediyoruz? Turgor durumu olarak ifade ediyoruz. Tamam. Bitkiler için destek sağlar. Turgor durumuyla otsu bitkiler dikliklerini korur. Tamam. Bitki hücresinde turgor durumu. Bak hipotonik ortamda su aldı, şişti, şişti. Daha da şişti ve turgor haline geldi. O zaman bir hücrede osmotik basınç azalıyorsa, bakalım hücredeki su miktarı arttıkça osmotik basınç azalır. Peki hücredeki su miktarı arttıkça osmotik, e, turgor basıncı ne olur? Bu da artar. Tamam. Ve iki tane zıt kuvvetin etkisi altındadır bir hücre. Osmotik basınç ve turgor basıncı. Osmotik basınç der ki arkadaş dışarıdan su alsın. Turgor basıncı da der ki dışarı ne versin? Su versin. Arasındaki farka da biz arkadaşlar emme kuvveti olarak ifade ediyoruz. Tamam. Hayvan hücresinde turgor durumu niye yoktur? Hipertonik ortamda büzülür, izotonik ortamda dengesini korur. Hipotonik ortamda ise arkadaşlar patlar. Bitkilerdeki gibi gergin bir duruma ne yapamaz? Gelemez ve saf suya ya da hipotonik bir çözeltiye bırakıldığı zaman arkadaşlar şişer ve belli bir süre sonra patlar ve bu olaya da biz hemoliz olarak ifade ederiz arkadaşlar. Evet, şimdi e, ifade edeceklerimiz bunlar arkadaşlar. E, zaten şey e, süremiz sonuna geldik yavaş.